Efendim merhabalar. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmek için Akit stüdyolarındayız. İnşaat sektörünün ne bağlı olan bir alt sektörü temsilen Akit stüdyolarındayız. Herkese merhaba demek istiyoruz. Bugün önemli de bir gün, 4 gündür önemli bir gün. Akit TV'nin HD yayıncılığının 4. gününden de selamlıyoruz hepinizi. Poliüretan konumuz bugün. Daha çok poliüretanın kullanım alanlarıyla ilgili, yani yalıtımı da konuşacağız, ısı yalıtımlarını konuşacağız. Öncelikle poliüretanla ilgili kısa bir giriş yapmak gerekiyor. 1937 yılında Otto Bayer bilim adamı kauçuk kaplamalarına alternatif bir keşif amacıyla çalışmalarında poliüretanı keşfediyor. Belki size çok yabancı geliyor. Poliüretanı belki ilk defa bizlerden duyuyorsunuz. Ancak şöyle bir gerçek var ki endüstriyel dünyanın ana kahramanlarından biridir poliüretan. Farkında olmasak da günlük hayatımızın her alanında poliüretanla karşı karşıyayız. Sizi bugün biraz şaşırtmak istiyoruz. Poliüretanın günlük hayatımızdaki etkileri üzerine de konuşacağız ve açıkçası poliüretanın kendisini de göstereceğiz. Geçtiğimiz hafta Sprey Poliüretan Poliüre Derneği Genel Başkanı Doktor Yalçın Yıldız bir açıklamada bulundu. Dedi ki efendim poliüretanların tüm dünyada kullanımı %3 her yıl artış gösteriyor. 1982 yılına kadar Otto Bayer yaşadı ve her yaşadığı zaman diliminde de poliüretanların gelişmesine önemli katkılar sağladı. Günümüzde çok çok daha fazla elbette ki kullanılıyor. Konuğumuz Doktor Yalçın Yıldız, Sprey Poliüretan Poliüre Derneği Yönetim Kurulu Başkanı. Poliüretanı, ısı yalıtımı ve derneği konuşacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet, poliüretan dedik Sayın Başkan. Poliüretanı tanımlar mıyız? Yani teorik olarak da bir giriş yapsak poliüretan nedir?
Poliüretan kimyasal yapı olarak bahsedersek iki komponentten oluşan, poliol ve izosiyanat dediğimiz A ve B komponentinden oluşan ve karıştığı iki komponentin karışımıyla bir reaksiyon oluşumu var. Bu reaksiyon sonucunda ısı açığa çıkarak malzemenin şişmesi sağlanıyor içindeki gaz yardımıyla. Ve poliüretan genel amacıyla sizin de bahsettiğiniz gibi günlük hayatımızda bildiğimiz kadarıyla ısı izolasyonu için kullanılmakla beraber hayatımızın birçok alanında poliüretan var.
Peki bunu genellikle tabii biz, ben de Sayın Başkan da bir sektörü temsil ediyoruz. Yalıtım sektöründeyiz ve yalıtım sektöründe kullandığımız ürünlerin tamamına yakını poliüretan ve poliüretanla uzun yıllardır içli dışlıyız. Ama ben poliüretanla ilgili tanımlamaya ve anlatmaya kalktığımda Sayın Başkan genellikle şununla karşılaşıyorum. Birincisi kimyasal bir ürün.
Dolayısıyla kimyasalın kavram olarak da toplumda yansıması malumunuz. Kesinlikle. Açıkçası birincisi çevreyle ilişkisi nasıldır poliüretanların? Çevreye zararlı mıdır? İkincisi izosiyanat nedir? Polyol nedir? Bunlar doğal malzeme mi? Efendim endüstriyel süreçlerden, işlemlerden geçiyor mu? Açıkçası bu çokça merak ediliyor.
Şimdi aslında çok güzel bir konuya değindiniz. Poliüretan iki komponenti, hem poliol kısmı hem de izosiyanat kısmı sizin de bahsettiğiniz gibi kimyasal bir ürün. Ve şu an için en azından Türkiye'de ve dünyada kullanım alanlarına baktığımız zaman doğal bir ürün değil. Bu tamamen petrol türevi ürünler. Yalnız dünyada da şu anda gelişen teknoloji dolayısıyla bu ürünlerin doğal ürünler haline getirilmesi için çabalar var ve bununla ilgili de çalışmalar da yapılıyor.
Zannedersem bir bilgidir, doğru mudur? Size de soralım. İran'a uygulanan ambargo neticesinde İran kauçuk ağacından reçine üretmeye başladı. Çünkü dünya izosiyanat reçinesini İran'a satmıyordu. Onlar da bu zor koşullarda kendi doğal reçinelerini geliştirdiler gibi bir bilgiyle karşılaşmıştım. Doğru mudur?
Tabii bu bilgi doğru. Bunun yanında işte soya yağı ve bitkisel birçok yağdan elde edilen poliüretan sistemler var. Ama maalesef şu anda bu sistemlerin fiyatları biraz pahalı olduğu için kullanımı yaygın değil.
Hı hı.
Ama dünya genelinde baktığımızda yeşil doğa, yeşil izolasyon mantığıyla gittiğiniz zaman yaklaşık herhalde bir 5-10 yıl içinde bu poliüretanlarda kimyasal kısımlardan çıkıp tamamen doğal ürünlerden elde edilen poliol ve izosiyanatlar olarak kullanımı devam edecektir.
Çok güzel. Peki çevreye karşı bu iki kimyasal reaksiyona girdiği anda, sonrasında, öncesinde çevreyle ilişkileri nasıl poliüretanların?
Şimdi bu iki komponentin <clears throat> hem poliol hem de izosiyanat kısmı tabii ki tek başına baktığınızda ikisi de çevre açısından sakıncalı kimyasallar içermekte. Ancak poliüretan haline geldikten sonra, yani poliüretan köpük haline geldikten sonra, bu şekilde köpük haline geldikten sonra tamamen doğaya bir zarar olmayan, gıdaya da temasına uygun olan, insan sağlığına hiçbir zarar olmayan bir malzeme haline geliyor.
Peki poliüretanlarla ilgili şunu söyleyebilir miyiz? Poliüretanların keşfinden sonra otomobilde sürücüler daha konforlu otomobil kullanır halde. Efendim sporcular daha hızlı koşar haldeler. Mobilya sektöründe daha konforlu mobilyalar üretiliyor dersek yanlış söylememiş oluruz. Hangi sektörlerde yoğun olarak poliüretan kullanılır?
Kesinlikle yanlış değil. Kısacası poliüretan ilk başta bahsettiğiniz gibi binalarda ısı yalıtımı amacıyla kullanılmakta. Bunun yanında beyaz eşya sektöründe, İşte evimizde kullandığımız buzdolaplarında, derin dondurucuların içinde poliüretan kullanılmakta. Mobilya sektörüne baktığınız zaman kullandığımız yataklar, koltuklar, bunların hepsi poliüretan içermekte. Otomotiv sektöründe direksiyon simitinden vites koluna, otomotiv koltuğundan hava filtrelerine kadar, tamponlara kadar tamamen poliüretanla yapılmakta. Hatta şu anda otomotiv firmaların çalıştığı güncel konular arabanın neredeyse yani %50'den fazla kısmının poliüretan parçalardan oluşması. Bunun yanında işte gıda depoları, soğuk gıda depoları, tavuk çiftlikleri, bu tarz sektörlerin korunmasında da ısı izolasyonu sağlanmasında da poliüretan köpük kullanılmakta.
Evet, poliüretanlar NASA teknolojisi dışında bırakırsak değerlendirmenin zannedersem en iyi ısı yalıtım ürünüdür.
Kesinlikle. Yani bunun yanında şey de belirtmek isterim.
Bunu
Yani sadece bu bahsettiğimiz ürün grupları değil, ayakkabı sektörü tamamen poliüretandan oluşmakta şu anda. Ayakkabının alt tabanından içinde kullandığımız iç taban dediğimiz ürünlere kadar, üzerimizde giydiğimiz kıyafetlere kadar poliüretan aslında hayatımızın tamamen içinde.
Bir bilgi çok şaşırmıştım. Tabii Otto Bayer poliüretan keşfi vesaire böyle bir ürünü keşfediyor ama hangi sektörde kullanacağını da kişi düşünüyor ki kimyagerler bunu keşfetsinler. Spor ayakkabılarında, spor ayakkabı tabanlarında kullanımı bir spor öğretmeni tarafından keşfediliyor. O da waffle makinesinin desenine bakarken spor ayakkabılarının koşarken zemine yapışma kuvvetini artırabileceğini böyle bir ürünü düşünüyor. Bunu da poliüretanla yapabileceğini keşfediyor. Ve o günden bu yana tabii ki ayakkabı sektöründe çok ciddi oranda kullanılıyor poliüretan.
Aslında bütün sektörlerde bu amaçla başladı kullanımı ve poliüretanın en büyük özelliği kimyasal malzemelere bakımından baktığımızda sıvı bir malzeme ve ikisi karıştığında şişerek bulunduğu kabın, bulunduğu yerin, kalıbın şeklini almasından dolayı kullanım alanları çok geniş.
Hı.
Ve en büyük özelliği bu. Çünkü birçok malzemede kalıplandırmak, şekillendirmek gerçekten zor. Ama poliüretanın bu avantajından dolayı genelde bütün sektörlerde hem kimyasal, fiziksel yapılarında artısıyla beraber kullanımı yaygınlaşıyor.
Peki yalıtım sektörü, yapı sektörüne geldiğimizde yalıtım sektöründe de ciddi anlamda sprey poliüretanlar kullanılıyor. Ama nasıl uygulayacağız? Yani bunları varillerde alıp çift kimyasalı efendim terasa döküp de orada mı şişmesini bekleyeceğiz? Nasıl olacak?
Şimdi binalara geldiğimizde bu tamamen poliüretan iki komponentli ve birbirinin karışmasıyla reaksiyona giriyor. Ve bu karışımı bir şekilde sağlamamız gerekiyor. Bu mobilya sektöründe, buzdolabı sektöründe makinelerle, karışım makineleriyle, oranlı karışım makineleri yapılıyor. İnşaat sektörüne geldiğimizde de gene sabit oranlı püskürtme yöntemiyle yardımcı olup püskürtmeye yardımcı kimyasal reaksiyonu sağlayabilecek makinelerle yapılıyor.
Bu makinelerin özelliği malzemenin oranını kesinlikle bozmuyor ve sabit bir oranda karışmasını sağlıyor. Çünkü poliüretandaki en önemli özellik oranın doğru oranda karışması.
Nedir o? Birebir midir? Yani
Hacimsel olarak birebirdir. Yani 1 litre poliol ve 1 litre izosiyanat olacak şekilde karışım sağlanır sprey sektörü için. Bu diğer sektörlere göre farklılıklar göstermektedir. Ve bu makineler buna göre dizayn edildiği için özel yüksek basınçlarda çalışır. Yaklaşık minimum 150 barlarda çalışır. 150 barla 250 bar arasında çalışır. Ve karışım performansını çok iyi yaparlar. Bir elle karışım gibi yapamazsınız. Ve püskürtmeyle de uygulama yaptığınız yüzeyin her noktasına istediğiniz şekilde ulaşabilme avantajınız olduğu için püskürtme yöntemi çok yaygın kullanılan bir yöntemdir.
pekala. Yanımızda polyol ve izosiyanat var.
Evet.
Bunları evet bir makine yok ama elle de karıştırabiliriz.
Kesinlikle.
İstediğimiz köpük ısı yalıtımı açısından istediğimiz köpük belki manuel olarak oluşmayacaktır ama yine de izleyicilerimizin poliüretanın oluşum sürecini, reaksiyonunu görmesi açısından karıştıralım istiyorum.
Tabii ki yani bu poliol kısmımız. Burada belli bir miktar poliolümüz var. Bu hacimsel olarak şu anda ölçüm yapıyoruz.
Evet.
Birebir oranında izosiyanatımızla beraber karıştırdığımızda
Orada ikisinin birbirini görmesi mi, havanın bir etkisi var mı? Havasız bir ortamda birleştiğinde
bu reaksiyonda havanın etkisi yok. Burada sadece önemli olan karışım performansımızdır. O yüzden makine uygulamalarında bu karışım daha iyi olacağı için köpük yapısı farklı olur. Ve yüksek devirli makinelerle veya karıştırıcılarla bu şekilde karıştırma yaptığınız takdirde homojen halde tamamen iki komponentin homojen bir şekilde gelmesini sağlıyorsunuz.
homojen hale gelmesi için mi karıştırıyoruz? Amacımız bu.
Ve malzeme bu şekilde şişmeye başlıyor.
Evet.
Yani kendi hacminin bu kullanacağınız ürüne göre kendi hacminin çok çok fazla yüksekliğine ulaşabiliyor.
1'e 30 gibi mi?
Ve bu 1'e 50'ye kadar çıkabiliyor.
Ya da daha fazla?
1'e 1'den 1'e 50'ye kadar çıkabiliyor. Ve buradaki en önemli avantaj bunu siz kendiniz belirliyorsunuz. Yani uygulama firması belirliyor yapacağınız üretime göre. Bu reaksiyon süresi de tamamen uygulamaya göre ayarlanıyor. Sprey püskürtme uygulamalarında bu reaksiyon çok daha hızlıdır. Ve malzemenin makineden çıktıktan sonra zemine yapışma performansının daha iyi olabilmesi için reaksiyonu ayarlama çalışıyoruz. Burada gördüğünüz şekilde biz püskürtme uygulamalarında yaklaşık bu şekilde bir uygulama sonucu çıkar.
Hı.
Burada istediğiniz kalınlığı ayarlayabiliyorsunuz. Bu uygulama katmanlar halindedir.
Tek seferde mi püskürtüyoruz istediğimiz kalınlık için?
Yok, katmanlar halindedir.
Evet.
Burada istediğiniz katman sayısına göre kalınlığı artırabilirsiniz. Şu anda pazarımızda veya genellikle poliüretanın kullanım kalınlığı minimum 3 santimdir.
Hı hı.
3 santim bir kalınlık içinde yaklaşık 3 kat bir kalınlık uygulama yapmanız gerekiyor.
Bu İstanbul şartları için mi? Erzurum'da durum değişecektir.
Tabii ki İstanbul şartları için.
Daha soğuk bölgeler için öyle değil mi?
Bu tabii. Şimdi poliüretan ısı iletim katsayısı olarak baktığımızda şu anda izolasyon malzemeleri açısından en düşük ısı iletim katsayısı biz lambda dediğimiz bir değere sahip. Bu da 0.018 ile 0.022 arasında bir değere sahiptir. Şu anda bu özelliği sağlayabilen herhangi bir alternatif kimyasal malzeme bulunmamaktadır.
En yakın ürün lambda değeri nedir acaba?
Burada en yakın ürün XPS, EPS taş yünü olarak değerlendirebiliriz. Onların da ısı iletim katsayı değerleri, lambda değerleri 0.035'ten başlıyor. 40, 45, 50 şeklinde devam ediyor. Ve bu da doğal olarak kalınlık, uygulama kalınlığınızı değiştirebiliyor. Bizim poliüretandaki en büyük avantajlarımızdan bir tanesi, bir kıyaslama yapmamız gerekirse 5 santim poliüretan köpük kullandığınız yerde ortalama 8-9 santim civarında XPS, EPS, yaklaşık 11-12 santim kalınlığında da taş yünü kullanmanız gerekiyor.
Çok çok iyi. Hem ağırlık açısından hem maliyet açısından zannedersem çok avantajlı hale getiriyor poliüretan köpükleri.
Kesinlikle ve poliüretan köpüğün en önemli avantajlarından bir tanesi uygulamasında ek yeri bulunmaması.
Evet.
Ve kullandığınız malzeme ne kadar iyi olursa olsun ek yerlerinden dolayı ciddi bir ısı köprüleri oluşmakta ve ısı kayıplarına neden olmaktadır.
Isı köprüsü.
O yüzden poliüretan dışındaki XPS, EPS, taş ve benzeri muadil ürünlerde bu ısı iletim, ısı köprülerinden dolayı kaybımız oluşmakta. Ama poliüretanda böyle bir dezavantaj kesinlikle bulunmamakta.
Peki yapının uygulanmadığı kısmı var mı? Şimdi teraslarda uygulanabilir, temel perde betonlarında uygulanabilir. Uygulanmayan bir alan olabilir mi?
Uygulanmayan bir alanı yok denecek kadar az.
Evet.
Çünkü ısı izolasyonu olarak baktığınız zaman binamızın temelinden başlayıp otopark katlarından çatıya kadar, hatta ülkemizde yeni yeni başladı ama Avrupa'da çok yaygın olarak kullanılmakla beraber aslında en büyük sıkıntımız ve hiç dikkat etmediğimiz bir şey kat aralarında alt kattan üst kata veya yan daireler arasında ısı kayıpları.
Evet.
Ve biz kat aralarına ısı izolasyonu yapmıyoruz Türkiye şartlarında. Yalnız bu yeni yeni başladı. Kat aralarında da poliüretan köpük kullanabiliyoruz. İşte parke veya kalorifer altında. Burada şöyle bir ısı izolasyonunun yanında bir avantajımız da şu. Poliüretan köpük kimyasal yapısı gereği yaklaşık %90-%95 kapalı hücreye sahiptir.
Ne demektir kapalı hücre, açık hücre?
Bu hücreler baktığınız zaman herhangi bir şekilde köpüğe baktığınız zaman bunu anlamanız imkansız. Bu sadece özel cihazlarla ölçülür. Bu kapalı hücre demek içinde şişirici gaz kullanıyoruz ve bu gazların bu hücrelerin içinde hapsolması.
Ve sıcaklık değişimlerinde bu hücreler hareket ederek ısı iletiminin oluşmasını sağlıyor. Açık hücre olması demek malzemenin geçirgenlik özelliğine sahip olması demektir. Ve bu işte su geçirgenliği olabilir, hava geçirgenliği olabilir, ses geçirgenliği olabilir. Şimdi poliüretan,
Cephede kullanıldığında örneğin Sayın Başkan, buhar difüzyon dengesini sağlaması gerekiyor kullanılan ürünlerin. Bunu sokak ağzıyla söylersek binaların nefes alması gerekiyor.
evet,
Bunu sağlar mı poliüretan köpükler?
bunu kesinlikle sağlıyor. Çünkü buhar difüzyon özelliği olduğu için ve açık hücre tamamen %100 kapalı hücre olmadığı için %10 civarında açık hücresinden dolayı buhar difüzyonu var. Ve hava geçirgenliği olduğu için kesinlikle dediğiniz gibi halk tabiriyle nefes alma özelliğine sahiptir. Bu sadece cephelerde değil, bütün uygulamalarda söz konusu.
Evet.
Mesela kat aralarında şöyle bir avantajımız var. %100 olmasa da bu %10'luk açık hücreden dolayı alt kattan üst kata, üst kattan alt kata ses izolasyonunu bayağı önemli derecede önlüyor.
Evet, tam da onu soracağım. Yani evet, dünyanın en iyi ısı yalıtım malzemesi diyebiliriz poliüretan köpükler için. Bunun yanında su yalıtımı, ses yalıtımı ve yangın yalıtımı var. Bu yalıtım konularıyla ilişkisi nasıl sprey poliüretan köpüklerin?
Şimdi az önce de bahsettiğim gibi poliüretan köpük, şu anda gösterdiğimiz poliüretan köpük tamamen ısı izolasyon amacıyla kullanılan bir ürün. Maalesef yanlış bilinen bir bilgi var piyasada, sektörümüzde. Bu ürün su izolasyonu için kullanılamıyor. Çünkü içinde %10 civarında bir açık hücremiz var. Bu açık hücrelerden dolayı su geçirgenliğine müsait olduğu için su izolasyonu amaçlı kullanılmayacak. Su izolasyonu amacı kullanılmak istendiği takdirde biraz formülasyon ile oynamak gerekiyor ve hücreleri kapatmamız gerekiyor. Ses izolasyonuna gelince bu açık hücre özelliğinden dolayı 50 desibele kadar, bu da yaklaşık insan sesine denk gelmektedir. Bu ses izolasyonu sağlamakta. Ancak formülasyonuyla oynayarak bu hücreleri %50 ve daha fazlasına kadar açarak %100 ses izolasyonu sağlayabileceğiniz bir ürün elde ediyorsunuz. Şu anda zaten piyasada kullanılan ses izolasyonu malzemelerinin hepsi poliüretandan yapılmaktadır.
Hı hı. Peki, diyelim ki 100 metrekare açık bir terasımız var. Veyahut 50 bin metrekare bir fabrika çatımız var ya da bir soğuk hava depomuz var, ısı yalıtımı yapacağız. Bu noktada bu ürünler o 100 metrekare terasın ısı yalıtımını yapar mı? Yoksa efendim yürüyen fabrikalar değil mi? Mobil araçlarla uygulanıyor sprey poliüretan köpükler.
Mobil araçlarla uygulanıyor.
Bu mobil araçlar o 100 metrekareye gitmez mi? Yani maliyet fayda anlamında da baktığımızda 100 metrekare için çok yüksek bir maliyet mi çıkar? Bizi izleyenler kendi balkonlarında olsun, teraslarında olsun, temel perdelerinde olsun bunu uygulayabilirler mi?
Şimdi 100 metrekare bir alan için baktığınızda dediğim gibi bizim mobil araçlarla bu uygulamaları yapıyoruz.
Uygulatabilirler mi?
Bu çok yaygın bir şekilde sektörümüzde, pazarımızda uygulama firmalarımız çok fazla.
O yüzden bu 10 metrekare bir işiniz de olsa, 100 metrekare de olsa, 10.000 metrekare de olsa illaki uygulama firmaları gelip yapıyor.
Peki bu konuyla ilgili derneği aradıklarında dernekten bir cevap alabilirler mi? Yani ben 100 metrekare teras yaptırmak istiyorum. Dernek bu noktada nasıl bir cevap oluşturuyor?
Dernek bu noktada şu cevabı verir. Mesela yapılacak olan işin maliyetiyle alakalı veya fiyat bilgisiyle alakalı bir bilgi vermeyecektir. Yaklaşık ortalama bir fiyat bilgisi verebilir. Net bir fiyat bilgisi olmayacaktır bu. Çünkü her uygulamacının farklı bir maliyet hesaplaması vardır. Fiyatlar değişebilir. Ama burada doğru izolasyonu yapmaları, doğru kalınlık, doğru malzeme yoğunluğunu buna karar vermeleri konusunda dernek kendilerine yardımcı olabilir. Ve bizim internet sitemizde de üyelerimizin bir listeleri var. Oradan üyelerimize de ulaşma şansları var.
Pekala. Gelelim derneğe o halde. Sprey Poliüretan Poliürea Derneği. 7 Nisan 2018 tarihinde dernek kuruldu.
Evet.
Hangi amaçla kuruldu ve bu amaçlara ulaşmak için ne tür faaliyetler içerisinde?
Şimdi derneğimiz ne amaçla kuruldu? Bu birincisi bizim sektörümüzde gerçekten ciddi anlamda bir boşluk bulunmakta. Bu hem bizim içinde bulunduğumuz ham maddeciler ve uygulamacılar olarak bir boşluk bulunmakta ve sektördeki pazardaki bilinirliğimiz açısından bir boşluk bulunmakta. Biz bu derneği kurarken amacımız tamamen sektörümüzü bir araya toparlayalım ve halkımızı doğru izolasyon, doğru malzeme konusunda bilgilendirme yapalım. Çünkü şu anda ülkemizde ciddi anlamda bu konuda bir bilgi kirliliği var. Her malzemeyle izolasyon yapabilirsiniz. Ama burada önemli olan yaptığınız izolasyonun uzun ömürlü olması ve sizin istediğiniz faydayı size sağlaması. Şimdi inşaat bir bina olarak düşündüğümüzde binanın temelden çatıya kadar yaptığınızda, temelde bir ısı izolasyonu yaptığınızda bunun 3 yıl 5 yıllık bir ömür olan bir malzemeyle yaptığınızda sizin 3-5 yıl sonra binayı değiştirme şansınız yok. Yapacağınız uygulamanın, izolasyonun doğru ve doğru üründe yapılması gerekiyor ve uzun ömürlü olması gerekiyor. Burada siz amacınız ısıdan, soğuktan, sıcaktan korunmaksa bu kullanılması gereken malzemenin ona göre seçilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Diğer bütün malzemelerle de ısı izolasyonu yapılıyor. Ama burada bizim amacımız tabii ki poliüretanı savunuyoruz ama diğer malzemeler kullanılmaz diye bir iddiamız kesinlikle yok. Diğer malzemeler de kullanılması gerekiyor. Ama her malzemenin nerede, doğru yerde ve doğru şekilde kullanılmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Sağladığı faydalar farklı. Hı. Peki bu makineye sahip olan herkes bu uygulamayı yapabilir mi? Yani bunun bir eğitimi mi var, bir yerden mezun mu olması gerekiyor veya dernek bunlarla ilgili bir takım faaliyetler örgütlüyor mu?
Şimdi bu makineye sahip olan herkes bu uygulamayı yapamaz.
yapmaması gerekiyor. Bu sonuçta kimyasal bir reaksiyon yapıyoruz ve uygulama yapan ve makineyi kullanan kişinin bunu gerçekten bilmesi gerekiyor. Elde ettiği ürünün özelliklerini görmesi gerekiyor, oluşumunu bilmesi gerekiyor. Ve biz dernek olarak şu an için bunun altyapısını oluşturduk. Kimyasal malzemelerinin bilgisinden, poliüretan bilgisinden, makine kullanımına kadar, püskürtme yöntemlerine kadar her türlü eğitimi dernek olarak veriyoruz. Ve bu konuda da hem uygulamacılarımıza hem de pazardaki işverenlerimize bu destekleri sağlıyoruz.
Şimdi bir sprey poliüretan ve poliüre, bir de poliüre ürünü var su yalıtımlarında kullanılan.
Evet.
Onu da bir başka programda ele alacağız, inceleyeceğiz. Bu ikisiyle ilgili bütün bu söyledikleriniz, yani eğitimler, sertifikalar.
Kesinlikle.
Peki eğer dünyanın en iyi ısı yalıtımıysa bunu duyurmak adına elbette ki bir takım faaliyetler içerisindesiniz. Bu program bile o faaliyetlerden bir tanesidir. Başka ne tür faaliyetler var?
Burada bizim şehir toplantılarımız var.
Hı hı.
Bunları başlattık. Geçen ay Samsun'da ilk toplantımızı gerçekleştirdik. Türkiye'nin farklı şehirlerinde bu toplantılarımızı yapacağız. İnşallah bundan sonraki toplantımız İstanbul'da olacak. Bu toplantıya biz katılımcı olarak mimarları, mühendisleri, müteahhitleri ve sektörde bu uygulama işiyle uğraşan herkesi çağırmaya çalışıyoruz, buluşturmaya çalışıyoruz ve tamamen izolasyonun ne olduğuyla alakalı bilgi vermeye çalışıyoruz. Çünkü dediğim gibi piyasada, sektörde çok ciddi bir bilgi kirliliği var. Ben hep şu örneği veriyorum. Gazete kağıdıyla bile izolasyon yapabiliyorsunuz sonuçta.
Onun da bir ısı iletim katsayısı var.
Kesinlikle. Yani ama burada işte ömrü, size sağladığı performans çok önemli. Bu bilgilendirmeyi yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Eğitimler veriyoruz, seminerler ve sempozyumlar düzenliyoruz. İnternet sitemizde olsun, sosyal medyada olsun. Bunları yaygınlaşmaya çalışıyoruz. Şu anda bu ay sonu itibariyle çıkacak olan bir de dergimiz var.
Evet.
Bu dergimiz tamamen teknik ağırlıklı bir dergi. Bir magazin dergisi değil.
Poliüretan isimli, evet.
Evet, poliüretan ismiyle çıkıyor. Hem poliüretan hem poliüre ve bununla ilgili bizim yardımcı kimyasallarımızla ilgili bütün konuları içeren, teknik konuları içeren bir dergi. Bir proje sahibi, bir müteahhit, mühendis bu dergiyi aldığında poliüretan nedir, poliüre nedir, nasıl uygulanır, nasıl uygulanması gerekir, nelere dikkat etmesi gerekir, bunların hepsini rahatlıkla görebileceği bir dergi. Süreli yayından bahsediyoruz. Bu dergimiz 3 ayda bir yayında olacak ve ilk sayısı dediğim gibi Aralık sonunda sektörümüze inşallah dağıtımı gerçekleştirilecek. Ve bu tarz dergiler, internet sitesi, televizyon yayınlarıyla halkımızı bilinçlendirmek istiyoruz.
Dernek faaliyetleri gerçekten zordur.
Finansal açıdan zordur, hedeflerin gerçekleştirilmesi açısından zordur. Ancak benim takip ettiğim ve içerisinde bulunduğum süreçten baktığım zaman 7 Nisan'da kurulmuş bir dernek için oldukça aktif gözüküyor. Sektördeki temsiliyet durumu nedir sizce SPPD'nin?
Şimdi dernekler aslında bir gönül birliğidir. Ben öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü bu bir işe gönül vermezseniz bunu başaramazsınız kesinlikle. Ve biz bu derneği oluştururken de, yönetim kurulumuzu belirlerken de sektörde gerçekten hizmet vermiş, çok uzun yıllardır bu sektörün gelişiminde başından beri bulunan firmalardan yönetim kurulumuzu belirledik. Şu anda 11 kişilik bir yönetim kurulumuz var. Bu yönetim kurulundaki sektörel olarak en yeni üyemiz yaklaşık 7-8 yıldır bu sektöre hizmet veren birisi. Diğer üyelerimiz 25-30 yıldır bu sektöre hizmet veriyor ve gerçekten gönül veren insanlar. Ve bu dernekten kesinlikle ve kesinlikle ne maddi manevi hiçbir beklentisi olmadan tamamen sektörümüzün gelişmesi için hareket eden kişilerden oluşmuş bir yönetim kurulumuz mevcut. Bu da bizim başarımızı artırıyor açıkçası.
Sayın Başkan, çok teşekkür ederim. Stüdyoda konuğumuz oldunuz. Şimdilik bu haftaki programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Son olarak sektöre ve yalıtım ihtiyacı duyan ya da yalıtımla ilgili olan kişilere son bir mesaj vermek ister misiniz?
Ben öncelikle böyle bir program organize ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hem Akit TV'ye hem de size. Ve gerçekten ülkemiz açısından çok yararlı olacağına inanıyorum. Bu tamamen bilgilendirme amaçlı bir program olacaktır. Ve burada bizim hem internet sitemiz sppd.org.tr internet sitemiz veya telefonlarımızla bize rahatlıkla ulaşıp her konuda bizden destek alabilirler. Bu yapılacak işin kaç metrekare olduğu önemli değildir. Büyük küçük her türlü konuda bizden destek alabilirler. Çekinmeden lütfen arasınlar. Yaşadıkları problemleri, sorunları, ihtiyaçları bize dile getirsinler. Biz kendilerine uygun çözümleri sunalım.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, bir programın sonuna geldik. İlk programımızdı bu. Yalıtım konusunu ilerleyen programlarda detaylıca inceleyeceğiz. Lütfen bize sorularınız, cevaplamanızı istediğiniz sorularınız varsa mutlaka bize yazın. Akit TV yönetimine de ayrıca ben teşekkürü bir borç biliyorum. Çünkü bu tür programlar yalıtım bilincinin Türkiye'de artması demek, Türkiye'de tasarrufun teşvik edilmesi ve daha sağlıklı, konforlu mekanlarda yaşayacağımız anlamına gelir. Bu bilinçle Sprey Poliüretan Poliüre Derneği'ne verdikleri destek nedeniyle de Akit yönetimine çok teşekkür ederiz. Allah'a ısmarladık.